Selamlar. Bazen karşımıza çıkan metinler, özellikle de Kur'an gibi hani derin, katmanlı metinler insanı düşündürüyor, değil mi? Nasıl yaklaşmalıyım, nereden başlamalıyım diye.
Evet, kesinlikle.
İşte bugün size gelen kaynaklar tam da bu konunun, yani Kur'an'ı anlama çabasındaki o temel tutumların kalbine iniyor gibi.
Aynen öyle. İki temel yaklaşımdan bahsediyorlar.
Odak noktamız da Ali İmran Suresinin 7. ayeti galiba, değil mi? Kaynaklar ona işaret ediyor.
Evet, tam olarak o ayet. Çok merkezi bir ayet bu konuda.
Ve bu ayet hani okuyucuları sanki iki ana kampa ayırıyor gibi bir izlenim veriyor.
Aynen. Bir tarafta kalplerinde eğrilik olanlar diyor, yani fi kulubihim zeyğun.
Hı hı.
Diğer tarafta da ilimde rasih olanlar, yani erRasihune fil ilm. Daha sağlam, daha tutarlı duranlar.
Bu ayrım sadece Kur'an için mi geçerli peki, yoksa genel bir okuma biçimi?
İşte kaynaklar tam da onu sorguluyor. Diyorlar ki, bu sadece Kur'an okuması değil, belki de her metne yaklaşımımızı şekillendiren bir şey. Yani mesele sadece kelimeler değil.
Okuyucunun niyeti yani.
Kesinlikle. Niyeti, metne bakışı, ne aradığı, bunlar ön plana çıkıyor.
O zaman hadi biraz daha derinlemesine bakalım. Nedir bu fi kulubihim zeyğun ve erRasihune fil ilm? Kaynaklar ne diyor bunlar hakkında? Ve tabii bizim için, yani anlam arayan okur için bu neden önemli?
Elbette, başlayalım.
İlk olarak şu fi kulubihim zeyğun tavrı. Kaynaklar bunu nasıl tarif ediyor? Kimdir bu insanlar?
Şöyle açıklıyorlar, bu kişiler metni anlama derdinde değiller pek. Daha çok kendi kafalarındaki düşünceleri, belki ön yargılarını, hedeflerini doğrulatmak için metne bakıyorlar.
Yani metni bir araç gibi mi kullanıyorlar?
Aynen öyle. Ayetleri, ifadeleri alıyorlar, bağlamından koparıyorlar, bütünlükten çıkarıyorlar ve kendi işlerine nasıl geliyorsa öyle yorumluyorlar. Yani metinlerin tabiriyle tevil etme peşindeler.
Kendi istediklerini söyletme çabası yani.
Tam olarak bu. Hatta kaynaklar bu yaklaşımın fitne çıkarma, kafa karıştırma gibi niyetlerle de ilişkili olabileceğini belirtiyor.
Peki ya diğer taraf? Errasihune fil ilm. Onlar kim? Çok derin alimler falan mı?
İşte burada kaynaklar çok net bir çizgi çiziyor. Diyorlar ki, hayır, bu ille de böyle akademik olarak zirve yapmış özel seçkin bir zümre demek değil.
Öyle mi? Nedir peki?
Bu bir yaklaşım biçimi, bir tavır. Metne içtenlikle, samimiyetle yaklaşanların tavrı. Sözün sahibinin, yani Kur'an için konuşursak, Allah'ın ne demek istediğini anlamaya çalışanların tavrı.
Yani niyeti anlama odaklı olanlar.
Aynen. Ayetleri kendi bağlamı içinde, Kur'an'ın bütünlüğü içinde değerlendiriyorlar. Ali İmran 7'de de geçiyor yani. Onlar diyorlar ki, biz ona inandık, hepsi Rabbimizin katındandır.
Hı hı.
İşte bu samimi anlama çabası, metinden doğru dersi çıkarmanın, sağlam bir imanın olmazsa olmazı gibi sunuluyor.
İlimde kök salmak, tutarlı olmak tam da bu işte.
O zaman anladığım şu. Mesele bilgiçlik taslamak değil, niyet ve yöntem. Ya anlamaya çalışıyorsun ya da kendi dediğini onaylatmaya çalışıyorsun.
Kesinlikle. Kaynaklar bu konuda net. Üçüncü bir yol yok gibi. Ya anlama gayreti içindesin ya da saptırma niyetindesin. Bu kadar keskin bir ayrım var ortada.
Peki bu Ali İmran 7. ayet sadece bu iki tavrı mı anlatıyor? Başka neler var?
Orada çok önemli bir kavram çifti daha var. Muhkem ve müteşabih ayetler. Bu iki yaklaşımın tam da bu ayet türleriyle nasıl etkileşime girdiğini gösteriyor.
Muhkem ve müteşabih. Nedir bunlar kaynaklara göre? Muhkem ne demek mesela?
Muhkem ayetler anlamı açık, net, kesin olanlar. Hani temel direkler gibi düşünün. Bağlamından kopsa bile kolay kolay eğilip bükülemeyecek, mesajın omurgasını oluşturan ayetler. Kaynaklar bunlara kitabın anası yani Ummul Kitap diyor.
Anladım. Peki ya müteşabih? İşte burası biraz daha karmaşıklaşıyor galiba.
Evet, çünkü müteşabih kavramı üzerine çok farklı yorum var. Kaynaklar bazı yaygın yorumları eleştiriyor. Mesela müteşabihin anlamı kapalı gizemli ayetler olduğu fikri.
Veya manasını sadece Allah bilir denen ayetler.
Aynen. Kaynaklar buna pek katılmıyor. Ya da müteşabih, muhkem ayetleri açıklar gibi yorumlar da var. Ama kaynaklar soruyor, eğer anlamı kapalıysa ya da açıklayıcıysa ayet neden kalbinde eğrilik olanlar fitne için, tevil için onların peşine düşer desin ki?
Mantıklı. Anlamı bilinmeyenin ya da zaten açıklayıcı olanın peşine düşmek neden kötü niyetle bağdaştırılsın?
İşte tam bu noktada kaynakların altını çizdiği şey şu. Müteşabih ayetler aslında kendi bağlamlarında anlamı net olan, ancak bağlamından koparıldığında farklı yorumlara, çarpıtmalara açık hale gelen ifadelerdir.
Ha, yani sorun ayetin kendisinde değil, ona yaklaşımda.
Aynen öyle. Fi kulubihim zeygun olanlar var ya, işte onlar tam da bu tür ifadeleri cımbızlayıp alıyorlar. Kendi bozuk fikirleriyle, kendi çarpık düşünceleriyle bir benzeşim, bir şip kuruyorlar. Yani o ayeti kendi fikirlerine benzeterek çarpıtıyorlar.
Kendi fikirlerine destek arıyorlar yani, benzeşen ifadeleri bulup.
Tam olarak bu. Sorun ayetin kapalılığında değil, okurun zihnindeki eğrilikte ve kötü niyetli benzetme çabasında.
Kaynaklarda bunu somutlaştıran bir örnek var mıydı?
Evet, güzel bir örnek veriyorlar. Şöyle bir cümle düşünelim. Alevi ya da Sünni fark etmez, önemli olan Müslüman olmak. Şimdi bu cümle tek başına ne ifade ediyor?
Bağlamı olmadan zor, kimin söylediğine, nerede söylediğine bağlı.
İşte aynen öyle. Biri bunu Alevilik de Sünnilik de yanlış, tek doğru var diye anlayabilir. Başkası ikisi de Müslümanlığın içinde farklılıklarımız var ama kardeşiz diyebilir.
Cümlenin gerçek kastını, yani tevilini anlamak için bağlam şart.
Müteşabihlik de buna benziyor yani. Bağlamından kopunca çarpıtmaya açık hale geliyor.
Kaynaklara göre evet, mantık bu. Yanlış benzeşimler kurmaya, kötü niyetli yorumlara kapı aralıyor bağlamdan koparmak.
Peki bu tevil kelimesi genelde yorum veya anlam gibi kullanılıyor sanki.
Evet, işte kaynaklar tam da bu noktaya parmak basıyor. Diyorlar ki, tevil kelimesi mana, anlam ile karıştırılıyor ama bu büyük bir hata.
Farklı şeyler mi yani?
Çok farklı. Tevil, bir sözün, bir olayın, hatta bir rüyanın varacağı son nokta, gerçek iç yüzü, hakikati, aslı, özü demek. Ayette geçen, onun tevilini ancak Allah bilir ve mâ ya'lemu tevilehu illallah ifadesi, bu ifade, onun anlamını ancak Allah bilir demek değil.
Evet.
Eğer anlam kastedilseydi, kaynaklara göre Arapçada mana kelimesi varken, manahu denirdi, tevilehu denmezdi.
Anladım. Yani ayetlerin ardındaki o nihai muradı, işin aslını tam olarak bilme ve açıklama yetkisi sadece Allah'a ait.
Kesinlikle. Sözün sahibi o çünkü.
Peki o zaman rasihune fil ilm olanlar ne yapıyor? Onların teville hiç mi işi yok?
İşte kritik nokta burası. Kaynaklar diyor ki, onlar tevil yapmaya kalkışmıyorlar. Yani bu ayetin aslı şudur, nihai sonucu budur diye kendileri bir belirleme yapmıyorlar. Çünkü bu yetkinin Allah'ta olduğunun farkındalar.
Peki ne yapıyorlar?
Onların yaptığı şey, Allah'ın Kur'an'ın bütünü içinde ve ayetlerin kendi bağlamında zaten açıkladığı, ortaya koyduğu tevili, yani o gerçek kastı, doğru anlamı anlamaya çalışmak. Allah'ın açıklamasına teslim oluyorlar. Kendi yorumlarını dayatmıyorlar.
Yani Allah'ın gösterdiği anlamı takip ediyorlar.
Aynen. Sözün sahibi muradını zaten belirtmiş, onlara düşen onu kavramak. Bu yüzden kaynaklar hani rasihune fil ilm de tevili bilir gibi yorumları eleştiriyor. Bu tür yorumlar sanki Kur'an'ı sadece özel bir elit sınıf anlayabilirmiş gibi bir hava yaratıyor. Ve bu da Kur'an'ın genel mesajına pek uymuyor.
O zaman seçilen bu iki yaklaşımdan hangisini benimsediğine göre sonuç da tamamen farklı oluyor, öyle mi?
Kesinlikle. Kaynaklar bu konuda da net. Eğer Kur'an'a fi kulubihim zeygun olarak, yani o kalpteki eğrilikle, kendi ajandanı dayatma niyetiyle yaklaşırsan, o kitap senin kafa karışıklığını arttırabilir diyor. Hatta küfrünü, karanlığını bile arttırabilir. İlm olarak, yani sağlam bir duruşla, samimiyetle, anlama niyetiyle yaklaşırsan, o zaman Kur'an senin için bir hidayet rehberi, bir ışık, bir nur oluyor. İmanını, anlayışını pekiştiriyor.
Bu durum Bakara suresinin başındaki o ifadeyle de uyumlu o zaman. Hani bu kitap muttakiler için hidayettir diyor ya.
Tam üstüne bastın. Kaynaklar da bu bağlantıyı kuruyor. Ali İmran'daki rasihune fil ilm ile Bakara'daki muttakiler aslında aynı temel tavrı, aynı samimi ve doğru anlama niyetini gösteren kişileri ifade ediyorlar diyorlar.
Yani Kur'an'dan hidayet bulmanın ön şartı bir nevi muttaki ya da rasih olma niyetini taşımak.
Aynen öyle. Metne nasıl yaklaştığın, ondan ne alacağını belirliyor en başta.
Peki bu çarpıtma yaklaşımına, yani fi kulubihim zaygun tavrına dair kaynaklarda somut örnekler var mı? Nasıl işliyor bu mekanizma?
Evet, birkaç çarpıcı örnek veriyorlar. Mesela Hristiyanların Kur'an'daki Hazreti İsa ile ilgili bazı ifadeleri ele alışı.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Nisa suresi 171'de Hazreti İsa için Allah'ın Meryem'e ilka ettiği kelimesi ve ondan bir ruh deniyor. Ama hemen devamında ayet çok net bir şekilde dininizde aşırı gitmeyin, Allah hakkında gerçek dışı bir şey söylemeyin ve en önemlisi üçtür demeyin diye uyarıyor.
Evet.
Ama kaynaklara göre bazı Hristiyan yorumcular bu ilk kısmı, yani Allah'ın kelimesi ve ruhu ifadesini cımbızlayıp ayetin devamındaki net uyarılara rağmen kendi Allah'ın oğlu inançlarına delil gibi sunmaya çalışıyorlar. Ayet tam tersini söylerken onu kendi iddialarına kanıt yapmaya çalışıyorlar. İşte bu tipik bir bağlamdan koparma ve benzeştirme çabası.
Kendi inancına benzetme yani.
Aynen. Başka örnekler de var tabii. Metinlerde atıf yapılan, mesela Sabih Kanadoğlu'nun meclis yeter sayısı yorumu etrafındaki tartışmalar veya Mustafa İslamoğlu'nun bir ifadesinin iki kocadan arda kalan gibi bağlamından tamamen kopartılıp, kasıtlı olarak yanlış anlam yüklenerek bir linç kampanyasına dönüştürülmesi gibi daha yakın örneklerde bu çarpıtma mekanizmasına işaret ediyor.
Anladım. Temelde hep aynı mantık işliyor. Anlamak yerine önceden belirlenmiş bir sonuca ulaşmak için metni eğip bükmek.
Maalesef öyle. Bir de şu meşhur bilmiyorsanız zikir ehline sorun meselesi var. Nahl 43 ve Enbiya 7'de geçen ifade.
Evet, bu çok sık duyuluyor. Bununla ilgili ne diyor kaynaklar?
Kaynaklar diyor ki, bu ayetlerin indiği bağlama bakmak lazım. O zaman Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz için diyorlar ki, bu nasıl peygamber? Bizim gibi yiyor, içiyor, çarşıda geziyor. Allah melek göndermeliydi.
İtiraz ediyorlar yani.
Aynen. İşte ayet onlara cevap veriyor. Sizden önce gönderdiğimiz elçilerde vahyettiğimiz erkeklerden başkası değildi. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Yani kime? Önceki kitapların bilgisine sahip olanlara. Yahudi ve Hristiyanlara sorun bakalım, onların peygamberleri melek miymiş yoksa sizin gibi insan mıymış?
Yani ayetin asıl amacı peygamberlerin de insan olduğunu önceki kitap ehline sorarak teyit ettirmek.
Tam olarak bu.
Ama kaynaklara göre bazıları bu ifadeyi bağlamından tamamen koparıp bugün dini anlamak için illaki belirli alimlere, şeyhlere, yani kendi tanımladıkları zikir ehline sormak zorundaymışız gibi bir delil olarak sunuyor.
Bu durum başka ayetlerle çelişmiyor mu peki?
Hem de nasıl? Özellikle Araf suresi 3. ayet çok net. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyalara, otoritelere, velilere, bilenlere vesaire uymayın diyor. Yani bir yanda sadece size indirilene uyun emri var, diğer yanda zikir ehline sorun ayetini bağlamından koparıp belli kişilere uyun anlamına çekme çabası var. İşte bu ayetin nasıl çarpıtılabileceğine dair çok bariz bir örnek kaynaklara göre.
Çok ilginç gerçekten. Peki tüm bu çarpıtma tehlikelerine karşı kaynaklar doğru anlama yöntemi olarak ne öneriyor? Nasıl okumalıyız?
Aslında önerilenler çok temel evrensel okuma prensipleri. Şaşırtıcı bir şey yok yani. Birincisi ön yargısız olmak. Kendi fikirlerimizi metne dayatmaya çalışmamak.
Yazarın yani Allah'ın ne dediğine odaklanmak.
Aynen. İkincisi cümleleri, ayetleri kendi bağlamı içinde, yani öncesiyle, sonrasıyla birlikte ve Kur'an'ın genel bütünlüğü içinde okumak. Parçacı değil, bütüncül bakmak.
Yani bir ayeti alıp tek başına yorumlamak yerine Kur'an'ın genel mesajı içinde nereye oturduğuna bakmak.
Tam olarak bu. Kaynaklar bu ilkeleri desteklemek için başka Kur'an ayetlerine de atıfta bulunuyor. Mesela Nisa 82, eğer o Allah'tan başkası tarafından olsaydı onda birçok çelişki bulurlardı diyor. Yani Kur'an çelişkisiz bir bütün.
Hı hı.
Maide 3, bugün dininizi kemale erdirdim diyor. Yani din yeterli, dışarıdan eklemeye gerek yok. Casiye 6, Allah'ın ayetlerinden sonra hangi söze inanacaklar diye soruyor. Vahyin merkeziliğini vurguluyor.
Başka?
Hucurat 16, siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz diyerek kendi yorumlarımızı mutlaklaştırma tehlikesine dikkat çekiyor. Ve belki de en önemlisi Kamer suresinde 4 defa tekrarlanan o ifade. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık, öğüt alan yok mudur?
Yani aslında anlamak isteyene kapı açık.
Kesinlikle samimi niyetle ve doğru yöntemle yaklaşana Kur'an'ın anlaşılır olduğu müjdeleniyor. Yeter ki biz o samimiyeti ve doğru yöntemi benimseyelim.
O zaman iş dönüp dolaşıp yine okuyucunun niyetine ve tercihine geliyor. Kaynaklar sanki bizi temel bir soruyla yüzleştiriyor.
Nedir o soru?
Dini kaynağından mı okuyacağız yoksa kaynağı kendi dinimizi mi onaylatacağız? Yani atalardan, gelenekten, mezhepten, kültürden miras aldıklarımızı mı haklı çıkarmaya çalışacağız Kur'an'la? Yoksa bir an için tüm bunları kenara koyup acaba bu kitabın sahibi ne diyor diye saf bir merakla mı yaklaşacağız?
Çok doğru bir soru.
Elbette herkes kendi yaklaşımının doğru olduğunu düşünebilir, kendini kandırabilir. Ama kaynakların hatırlattığı gibi içimizdeki asıl niyeti en iyi biz biliriz. Ve tabii ki Allah kalplerin özünü bilir.
Nihai değerlendirme ona ait.
Aynen öyle. Ve yine Araf 3'ü hatırlamakta fayda var. Rehberimiz bize indirilendir, başkaları değil. Otorite kaynağı vahiydir.
Evet, bu kaynaklar üzerinden yaptığımız analiz gerçekten çok katmanlı ve düşündürücü oldu. Gördüğünüz gibi size sunulan bu metinlere göre Kur'an'ı veya belki herhangi bir metni anlama çabası sadece dil bilgisi bilmekle, kelime ezberlemekle ilgili değil.
Çok daha derin bir mesele.
Temelde iki yol ayrımı var gibi duruyor. Ya kalbinizdeki o eğrilikle fi kulubihim zeyğun tavrıyla yaklaşıp metni kendi istediğiniz yöne çekersiniz
Kendi doğrularınızı onaylatırsınız.
ya da ilimde tutarlı bir duruşla errasihuni fil ilm olarak, yani samimiyetle anlamaya çalışırsınız. Metnin sahibinin muradını ararsınız.
Ve tekrar vurgulayalım, kaynakların ısrarla belirttiği gibi bu errasihuni fil ilm olmak, öyle özel bir diplomaya, unvana, seçkin bir zümreye ait olmak demek değil.
Değil mi?
Hayır, bu her okuyucunun, yani sizin de benimseyebileceğiniz, samimi, önyargısız, bağlama dikkat eden, metnin ruhunu arayan bir yaklaşım biçimi. Bir niyet meselesi. Tercih tamamen okuyucuya ait.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi kaynakların sunduğu son bir düşünceyle bitirelim mi? Şöyle diyorlardı: Allah Kur'an'da insana konuşuyor, insana ayna tutuyor.
Güzel bir ifade.
Belki de bu iki yaklaşımı, yani anlama samimiyetiyle çarpıtma eğilimini sadece Kur'an okurken değil, günlük hayatta karşılaştığımız her bilgiye, her söze, her iddiaya uygulayabiliriz. Bir dahaki sefere bir metinle, bir fikirle karşılaştığınızda kendinize belki de şunu sorabilirsiniz.
Ne sormalıyız?
Şu an baktığım bu aynada ne görüyorum? Gerçekten anlamak için mi buradayım, yoksa sadece duymak istediklerimi mi arıyorum? Yaklaşımım rasihune fil ilmi mi, yoksa farkında olmadan fi kulubihim zaygun tuzağına mı düşmüşüm?
İşte bu, üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere o zaman.
Görüşmek üzere.